<sighs> At bir. Dur dur, ben ne yapacağım biliyorum. Ne biçim bel ya? Neyse. Dur, düşecek o. Yes, tamam. Açılsın, atacağım bunu. Şöyle yap. Ya şuraya koysam düşer o ya herhalde. Çok güzel bakmışın kemiklerine. Son ameliyattandır. Amına ki bu ne ya? Bunu at şöyle. Çöplük orası ya. Bak amına. Çalışacak mı bu? Neden çalışmıyor bu? Hop. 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 Ya bir tutar. Aha tuttum. E çalışacağım. Aa çalışıyor. Aa böyle tutacakmışım ay ağzıma. Tamam. Şu an konuşamıyorum. Sebebi ameliyat yapıyorum. Yes, yes. Çok güzel. Diğer tarafı da kırmaya gerek yok şimdilik. İğneyi bul hemen. At şunları ya. İğne nerede? İğne. Göremiyorum şu an iğneyi. İğnenin kendisinin gelmesini bekliyorum. Burada yok. Şu tarafa bakalım. Ha, sıçtığımızın anıdır arkadaşlar. İğne yok. <sighs> Gel buraya gel. Buradakiler neden inmiyor? Anlaşıldı. Her şey bana bağlı. Sadece bir neşter. Yes. Hadi. Hadi.
Kes işte ne? Ah, kesmişim. Hadi sadece iki bin kanı kaldı. Ah ye! Çok güzel. Allah! Hadi! Yes! İşte bu. İşte bu. Oh. Hmm, çok zor da olsa.